Koyamıyorum sabah yine. <laughs> Değerli arkadaşlarım. Bakalım bu sefer dalı nereden tutacağız? Başlayalım mı? Haydi bakalım. Hayırlısı olsun. beş bin lira kenarda bıraktım. Bu aralar alıştık böyle çılgın alımlara ama nereye kadar böyle gider bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Güzel bu aralar. Tatlı böyle elli bin, altmış bin, yetmiş bin, yüz bin koyuyoruz. Koya koya gidiyoruz üzerine ama <laughs> yapıştıra yapıştıra gidiyoruz üzerine ama her zaman da köfte olacağını zannetmiyorum. Ano, var mı çarpanımız dedem? Hazırım, ayaklandım. Hazır mıyız değerli dostlar? Bunda çarpansız geçme burayı, dayanamam. La sabaha koyamam lütfen. La ne yapayım ben daha? Saplayın, yağlayın bir tur. Oh. Oh. Oh, rahatladım. <laughs> Üç buçuk yaştan beri damardan aldım o muazzam ses. Pam pam. <laughs> Güzel güzel güzel. Sabaha koyamam. Yani biraz daha çılgın bir çarpan olsaydı neler olurdu değerli arkadaşlarım. Düşünmesi bile, hayal etmesi bile güzel. Böyle bir şey işte. Böyle satın alımları çok önermiyorum. Dikkatli olun. Hani miktar olarak değil sadece kasanın hepsini basmak çok da akıl işi değil değerli. Aha, tuttiko. <laughs> Tutturdiko. Pardon, tutturdiko. <laughs> Güzel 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 yapıştır. Sulama söndürme, yağlama gezdirme gibi. Hortum üzerinde. Fes başıma, hortum üzerine. Haydi. <laughs> Attık birer tane like. Biraz aldığımız riske değdi gibi sanki değerli arkadaşlarım. Biraz daha devam gelirse tadından yenmez diyorum. İki çarpan dedem, sıkıyorum dedem, yapma dedem. Haydi dedem. Yaparsın, biliyorum. Aynen Cenabettin. <laughs> Yok mu dedem, yanarız dedem, yapma dedem. Oh. Ne yapalım? Bir merdiven yapalım. Nereden başlatalım? Biraz hard başlatalım bakalım değerli arkadaşlarım. Zaten on bin lira falan şöyle ufak bir karımız var. Kasaya göre ufak, yoksa on bin lira küçük güzel bir para. Önerdiğim, oynadığım yerler yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden ulaşabilirsiniz. Vallahi çılgın ekrana gelmeye devam ediyor. Ne olacak bu işin sonu bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Kudurmuş kudurmuş bu. Dellenmiş, bunu bağlamak lazım. Ya da bağlamayak, iyi böyle. Oğlum bir şeyler ataydın ya. Önerdiğim, oynadığım yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Güzel de bir ailemiz var. Telegram kanalıma bekliyorum değerli arkadaşlarım.
Çarpan yok mu burada? İki, iki olsun bizim olsun dedem. Gerçekten bir tuhaf değerli arkadaşlarım. Yani bu kadar benim bildiğim Gates of Olympus oyunu bu kadar üstte combo yapmazdı. Böyle çarpanlar falan atmazdı. Nasıl bir güne denk geldik acaba? <laughs> Nasıl saplayacağız acaba? Çok merak ediyorum. Geçiyoruz. Geçiyoruz cüp cufa. <laughs> Trencilik oynayacağız şimdi değerli arkadaşlarım. En önde olan yandı. Arkada olmak, en arkada olmak avantajlı. Haydi dedem. Buraya bari çarpan at. Hayda. Gösteriyor ama vermiyor değerli arkadaşlarım. Resmen öyle bir şey oldu. Bakalım. Biraz mor. Biraz kupa. Ufak congo, ufak gezdirme. At çarpanını artık, dayanamıyorum. Yağlayın şunu bir tur. Oh. Oh. Ah şey gelmiyor değil mi kum saati? Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Ne yapayım, koyamıyorum sabah yine. <laughs> Yanıyorum. <laughs> Çok güzel. Yine yüz x'in üzerine, üzerin, üzerindeyiz. Oh, scatter, mikater delirdi bugün. Yine güzel. Yine muazzam. Yine fantastik bir anda yakaladık değerli arkadaşlarım. Çok congolu. Çok congolu. Aynen. Mikrofon mikrofon çarpıyor. Bir şeyler oluyor. İyice dellendim. <laughs> Gaz! Ayşo. Kırdık mı masayı? Daha kırmadık ama kırakaydı bak. Scatter, miketer havada uçuyor. Sever misiniz? Ah, o çarpanlar nerede? Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Çok güzel, çok güzel. Mor da geldi, o kesin cepte. Bir şeyler daha. Oh, oh, ufak congo, ufak gezdirme ekibi, sulama, yağlama, gezdirme ekibi. Yüzük de gelsin buraya. Yakalım burayı komple bugün. Ateşi vererek. Yaktım ben. Odun, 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 odun. Odunlayın değerli dostlarım. Ohoho, doldur. Bir tur daha mor. Alıştık. Güzel. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sandalye falan her şey kaydı, kayboldu. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Ayağımı çarpıyorum. Dellendim değerli dostlar. Vallahi kıracağım masayı. Şaka filan bir yana kırılmak üzere. Attık mı like'larımız değerli arkadaşlarım? Yeni rekor mu geliyor değerli dostlarım? Gerçi yarım milyonu kıramayız ya buradan. Yarım milyon kazandım Gates of Olympus oyunda. Yarım milyonu kıramayız ama at buraya çarpan. Ah dedem. Yanarız. on sekiz otuz altı yetmiş iki neredeyse dört six değerli arkadaşlarım. Muazzam bir kazanç. Vitesi düşsek mi?
Ee, gidiyorum, geliyorum, düşünüyorum. Yok ya. Bir daha böyle merdiven dedik ya. Merdiven tarafından gezdirme ekibi hortum üzerine. <laughs> Fiskeye devam. <laughs> Çapraz yapacağız bu turda. Of. Of. Of, neler oluyor değerli arkadaşlarım. Yeni bir rekor mu geliyor ya değerli dostlarım, neler oluyor? Bir de bir çarpan atmadım mı buraya? Neredesin sen? No. No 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 no. No no. No no. Ah ah, yağlayın beni yerime değerli arkadaşlarım. Dayanamıyorum bazen. Zaman zaman dayanamıyorum. Neler gidiyor. Of. Ahlar vahlar, yoluyorum saç kalmadı. Yoluyorum saçı başı. E tut artık. Var ya. Neyse. Devam. Yine bir yüz x burada kesin değerli dostlar. Bu gelişe ve resmen gerçekten <laughs> kamyon değil tır gibi, freni patlamış tır gibi geliyor değerli arkadaşlarım. Biliyorum ben, verecek yani. Daha verir bu. Sabaha koymayız. Bugün o bizde. <laughs> Bugün bizde değerli arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin. Neden? Şaşırtma beni. Bağlarım bak. <laughs> Enseden. Basarım şapla enseden. Ulan atsana çarpan. Oh. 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 Job. <laughs> Mega. Bam bam. Ben dedim yüz x garantili gibi değerli arkadaşlar. Böyle bir geliyor ki. Öyle bir geliyor ki kaçanları anlatmıyorum. Görüyorsunuz zaten. Popüler, çılgın, fantastik. En çok kazanılan slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus oyundayız. Fantastik şekilde devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Hard bir satın alım. Ah tut işte şunu. Tut işte şunu. Olur. Başka da bir şey gelmez buraya. Tam dediğim gibi yüz x'te bitirdik değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım değerli dostlarım. Miktarlar artıyor. Güzel de kazancımız var aslında. elli beş, yüz beş desek elli altmış bin lira kazancımız var. Bir tane daha şöyle hard deneyek. Ondan sonra kendimizi şöyle güzel bir ödüllendirelim. Nasıl geçiyor gününüz? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Gates of Olympus oyunu hakkında neler düşünüyorsun değerli arkadaşlarım? Değerli yorumlarınızı bekliyorum her zaman olduğu gibi.
Desteklerin için çok teşekkür ediyorum. Bugün bu nasıl bırakacağım bunu bugün bilmiyorum değerli dostlarım. Gerçekten yani. Bugün bunu nasıl sabaha koyarım hiç bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Bunu böyle yakalamak çok da alışık olduğumuz bir durum değil. Zaten birçoğunuz oynuyorsunuz bu oyunları. Zaten bu oyunu bilmeyen arkadaşlar azdır yeni başlayan arkadaşlar dışında. Yani bu oyunun böyle güzel ekranlarla üst üste gelmesi hiç ayrı alamet değil derler ya. Bilmiyorum. Bunun acısını bizden alır bu ama. Neyse biz yakalamışken yerleştirelim. Arkaya geçmişken halletmek lazım. O geçerse sıkıntı oluyor değerli arkadaşlar. Şu an biz geçen tarafta gibiyiz. Baktığınız zaman. Derken yine nazarladık kendimizi. Neden yolluk yok mu? Ecük çok değil. Bu da değil yani ya. yirmi beş binlik alım yapmıştı. Tamam az dedik de bu da değil yani. Biraz daha tutarsa bir alım yapar mıyız değerli arkadaşlarım? Bir görelim bakalım burayı. Güzel. İki tane kum saati atmadım mı? Karışmasın mı buralar? Fena değil. on dokuz çarpan var yine kenarda. Var mı son dakika golü? Hazırım ayaklandım dedem. Geliyor gibi. Hatta da gel. Aynen cenabettin. <laughs> Çek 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 çek. Çek çek fırlat çek. Çek geliyor. <laughs> Yine son dakika congosu. Sever misiniz? Bayılırım. Üç buçuk yaştan beri hasta oldum o muazzam ses. Neydi hep birazdan? Come on. Sapladık yine son dakika. Vallahi verdikçe veriyor değerli arkadaşlarım. Son şöyle bir altın vuruş yapalım. Sonra kendimize şöyle güzelce bir ödüllendirelim. Basalım gidelim değerli arkadaşlarım. Yapmayacaktım aslında ama içimizde kalmasın. Rakamlar yükseliyor. Merdiven tarafına on sekizden başlamıştık. Pardon yüz seksenden başlamıştık. Ama ne yapayım değerli dostlar, bu ne ya bugün? Buraya da çarpans geçmez herhalde artık. Of. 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 Ah vah. Ah uh, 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 karıştı. Karıştı buralar. What is that dedem? This is karpuz da dedem. <laughs> Haydi İbrahim. Giy oğlum işleri. Bırakma zamanımız gelmiş gibi değerli arkadaşlarım.
Kaçırdık ama değil mi? Baya daha da güzel yerdeyiz. Tamam, güzel bir kazancımız var. Şuraya bakın. Ama neler kaçtı. Ama neler gitti. Ah neler gidiyor, hala gidiyor. Nasıl çarpan atmıyorsun buraya anlayamıyorum. Düşünüyorum, anlamaya çalışıyorum. Bir yolluk. Şansımızı denedik. Şöyle kırk bin lira civarında güzel bir kazancımız var. Aşağı yukarı kasamızı ikiye katladık da diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırım trak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hakkını da verdik. Navu navu, congo congo diyerekten uyarım da kulak arkası yapmayın, kulağınıza küpe olsun. Hoşçakalın.